Uf, nefret ediyorum. Annem niye babamla ilgili şeylerden konuşmamızı istemiyor da onunla ilgili şeyler niye bana söylemiyor? Of. Bir de bana, bir de derler ki birbirinden bir şey saklamazlar. Aa, hiç saklamıyoruz gerçekten de. Annem bütün okul yaşadıklarımı söylüyorum. Şimdi annem babama anlat deyince ne diyor? Bana kızıyor. Çok güzel bir ilişkimiz var annem, annemle gerçekten de. Uf. Of başım. Flower camları kapat. Of anne bir kere sen kapatsan. Sadece niye camları kapatıyoruz ki? Yazın hava kırk derece neredeyse. Of. Bakın kapatalım camları. Hı. Bir dakika. Dışarıda ne var? Burada ne oluyor böyle? Bu ne? Flower Wishes. Anne. Tatlım. Flower Wishes. Anne ne oldu dışarıda? Kocam bir meteor dünyaya doğru geliyordu. Flower Wishes. Anne lütfen ne oldu açıklar mısın? Flower Wishes siper al. Ne? Flower Wishes. Flower Wishes. Flower Wishes aç gözlerini. Anne. Ne oluyor? Odam, odama ne olmuş böyle? Ne olmuş böyle Flower Wishes? Tatlım, hemen dışarı çıkmalıyız. Ev güvenli değil. Dayanamaz bu kadar baskıya. Bunu açıklayacak mısın Flower Wishes? Hadi, of, peki.
Kaçın, kaçın.
Bittik. Onlar geldi, geldiler.
Kaçın, kaçın, kurtarın canınızı. Çabuk hadi koşun, koşun.
Kaçın, kaçın canınızı kurtarın. Dünya yok oluyor. Dünya mı? Ne oluyor burada? Heh. Kaçın. Onlar geldi. Onlar geldi. Kaçın. Kurtarın canınızı. Onlar ne? Uzaylılar. Uzaylılar her yerde. Uzaylılar mı? Anne. Kızıma hiçbir zarar vermeyeceksiniz. Yapma. Lütfen. Anne. Wishes.
Flower Anne, anne, <laughs> çok geç kaldım. Uzaylılar peşimde. Merhaba Flower Yine karşılaştık. Sen, ay, sen, sen, sen iyi misin? Çekil yolumdan. Olduğundan da iyiyim dostum. Olduğundan çok daha iyiyim. Ayrıca çok daha güçlüyüm. Bunca zamandan beri kimliğimi sakladım. Artık bence kimliğimi saklamak yerine kimliğimi birisini öldürmek için kullanabilirim. Geri çekil. Senden korkmuyorum. Oh tatlım ama korkacaksın. Geri çekil. <laughs> Çekil. Geri çekil. Korkmuyorum senden. Oh ama korkmalısın küçük Flower Wishes. Benim gibi sulu bir pony biz, beni dövdüğünde anlamıştım ki o da bir uzaylıydı. Ne? Sen neler, sen neden söz ediyorsun? Sen yoksa bir... Doğru tatlım. Ben bir uzaylıyım. Ve uzaylılar ne yapar? Diğer dünyaları dürür. <laughs> Geri çekil. <laughs> Elveda Flower Wishes. Bu da ne böyle? Bu da neyin nesi? Sen yaklaşma bana. Bunların hepsi sen neden oldun? Sen onu dövdün. Flower Wishes lütfen. Amacım sana zarar vermek değil. Lütfen bana güven. Sana niye güvenin yaptım bunca şeyden sonra? Sana yolda anlatırım lütfen. Güvenmelisin ama şimdi lütfen güvenliğin için toynağımı tut. Fla Flower Wishes lütfen. Sana niye güveneyim? Bunca yaptığın şeyden sonra. Lütfen kalk. Apple, Apple Shine kalktı hadi. Toynağımı, toynağımı ver lütfen. Ama ama bana zarar vermeyeceğine söz ver. Söz veriyorum. Onu şimdi kaçıramam. Lanet olsun. Kaçırdım. Apple Shine'den bütün birimlere. Hedefi kaçırdık. Geri dönüyoruz. Flower Wishes. Nerede bu kız?